Tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber şehir yapıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Minecraft oynayacağız bugün. Yeni bir seriye başlayacağız arkadaşlar. Şöyle sesle kısayım. Arkadaşlar bildiğiniz gibi, yani bildiğiniz şehir yapacağız. Düz bir arazideyiz. Bir dakika. Oyun modu çok kolay değil mi? Arkadaşlar çok kolay olacak yaratıklar falan. Ha, çok kolay, tamam. Şimdi arkadaşlar biz bu düz alana nasıl şehir yapacağız? İlk önce bir tahta alalım. Daha çok bir dakika. İlk önce şehrimizin yollarını yapalım. Yünden değil, şöyle beyaz beton, siyah beton. Sonra bir dakika arkadaşlar, neydi o? Basamak basamak. Bir de basamağı bulduk muydu? Tamam. Arkadaşlar direkt ben buraya yazacağım. Aa, buldum buldum. Şöyle basamak. Heh, meşe basamak. Arkadaşlar hiç kırmayla uğraşamam ben. O yüzden direkt yapacağım. Ya da arkadaşlar ben kırayım. Arkadaşlar şimdi ben kısa bir yol yapıp geliyorum. Ve arkadaşlar bitti. Arkadaşlar şöyle bir yol yaptım. Kısa. Ama arkadaşlar ben bunu video dışında falan da uzatacağım. Şimdi evler yapacağız. Tabi işi, içi boş olacak. Ee, sonra arkadaşlar şimdi ev yapalım. Biz ben arkadaşlar video dışında bu yolu uzatacağım, merak etmeyin. Böyle kalmayacak. Arkadaşlar evi yapmam da çok uzun sürmedi. beş on dakikamı aldı. Hemen şuradan arkadaşlar bunu alalım. Cam, bir dakika arkadaşlar, oyun bug'a girdi arkadaşlar sanırım. Bir dakika. Ee, arkadaşlar şu bug'ı düzeltip geliyorum. Arkadaşlar bug düzeldi arkadaşlar. Hemen geldim. Şimdi evlerimizi şöyle camlar, kapı. Arkadaşlar bu arada önceden de söylüyorum, İnşa konusunda çok yetenekli değilim. Yani ben de öyle mükemmel evler falan beklemeyin. Şimdi arkadaşlar, ama az çok biliyorum. Yani arkadaşlar yorumlarda falan kötü inşaat ediyorsun falan demeyin. Hiç bilmiyorum. Arkasında iki tane şey olsun. Nedenini hiç bilmiyorum. Hop hop hop. Oraya da koydum, oraya da koydum, oraya da koydum. Hop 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 hop. Hop hop hop. Hop.
Arkadaşlar bir de şöyle <clears throat> merdivenler neredeydi? Hemen. Ha, nereye koysak? Ağaçların yerine. Hop. Hop hop hop. Şimdi hop hop. Hop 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 hop. Şöyle bir şey <clears throat> yaptım arkadaşlar. Şimdi şuraya. Arkadaşlar şu an nasıl bir ev diyebilirsiniz. Şimdi şöyle olacak. Hop hop. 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 Ee, hop. Ha hop. Tamam arka, arkadaşlar çok iyi olmamış olabilir. Ufak hatalar, ufak hatalar. Arkadaşlar tamam, ben normal düz çatı yapayım. Hemen. Şöyle. Şöyle. Bu sefer cam kullanmayacağım. Arkadaşlar bir de biraz hızlı yapıyorum. Hop hop hop. Arkadaşlar ben gene birazcık ev yapıp geliyorum. Arkadaşlar azıcık ya e, birazcık daha yaptım. Arkadaşlar şunu üç kapılı yaptım. Nedenini bilmiyorum. Diğer evlerden farklı olsun. Arkadaşlar artık sizinle beraber de bir şeyler yapalım. Şimdi hemen <clears throat> ağaç alalım arkadaşlar. Şunu kaldır. Ağaç alalım yani birazcık ormanlık alan da olması gerek değil mi? Ee, meşe tozu, ay kemik tozu. <clears throat> Şimdi arkadaşlar, arkadaşlar gördüğünüz gibi oyundaki şeyler adını da bilmiyorum. Yani çok bilmiyorum. Şimdi buralar sokak oldu diyelim. Hava durumu. Oh tamam. Açık yaptık. He arkadaşlar yanlış yapmışım ya gündüz. Alo, alo. Dur. Ya ben niye sürekli bununla karıştırıyorum? Saat gündüz dedim ya iki saattir. Oh sonunda. Arkadaşlar şöyle ağaçlar yerleştiriyorum. Arkadaşlar şöyle bir ormanlık alan yaptım yani. Bunu neden bilmiyorum yani. Onları ama sonra kullanacağız. Arkadaşlar bu yolu da uzatacağız. Çok kısa bir yol oldu çünkü. Bugünlük videomuz bu kadar olsun arkadaşlar. Arkadaşlar e, bu arada şu, neler yapmamı istiyorsanız daha fazla yorumlara yazmayı unutmayın. Bu, bu bölümde bu kadar olsun. Ben video dışında arkadaşlar geliştireceğim. Görüşürüz. Bay bay.